Çeviremezsin. Artık her tarafı batıracaksın.
Ja!
Herkese merhaba, günaydın. Bugün cumartesi günü ayın on beşi. Ee, İlhan ve Mert birlikte futbol maçına gittiler. Ben de diğer çocukları aldım. Melis, Mete de arkada. Geçenlerde gitmiştik ya, hopla, hopladılar, zıpladılar parkta. Mete çok sevmişti orayı. O yüzden bir saatlik e, orada yine enerjisini atsın. Ve büyük ihtimalle ikimiz de, yani İlhan ve ben de ikimiz de aynı anda eve geleceğiz. Zaten o şekilde çıktım evden. Ondan sonra hep birlikte öğlen yemeğimizi yeriz ve günümüze başlarız. Pek iyi haberi yok. Kaybetmişler maalesef. Uş. Heb je wel lol gehad?
Niet echt.
Niet echt al. Ik wou zeggen, dat is het belangrijkste maar.
Nee.
Omelet pişiyor bir yandan, sucuklu yumurta yapacağım. Diğer taraftan Mete'nin mücadelesini çektim. Onu da reel yapacağım çünkü o kadar güzeldi ki. Hiç pes etmedi. <laughs> Mete kafasına bir şey koyduğunda gidiyor yani. Yorulana kadar devam etti.
Oh! Hij, hij geeft niet op.
Evet.
Hij geeft echt niet. Hij doet het heel goed.
Hij geeft echt niet op, nee.
Hij doet het is echt heel goed.
Hiç pes etmedi. Hij kwam bijna. Şuraya kadar çıktı, ondan sonra yoruldu artık.
Oh mijn god, met de.
Artık o zaman pes etti ama çıkmış kadar oldu yani dört yaşında bir çocuk için. Her hafta sonu olduğu gibi bugün de bir market alışverişi yapılması lazım. Bir çarşı turu yapmak istiyor Melis çok. Çeviremezsin. Artık her tarafı batıracaksın.
Ja! Ga je bellen?
Sıçramadı.
Bir de arıyorsun bir de sıçradı mı diye.
Baba, Baba, ga je bellen?
Neyse.
Ne lazım?
Nou, ik wil ook gewoon deze, zodat ik er zelf eentje kan maken. En ja, ik weet niet, dit, ja, een soort van dit, maar dan zo'n goede overloop. Weet je wel, maar dit, dit maar dan wit en normale kleur. Alleen dit is, deze zijn veel te lang.
Hmm.
En zo zo. Welke is leuker? Deze vorm, dit vormpje of dit vormpje? Dit is zo plat en dit is zo'n hondje.
Die is mooier. Renkler de öyle.
Deze?
Aşkım sen kendin seçeceksin.
Ja, ik denk deze denk ik.
Hallo. We zijn op camera.
Güvenlik kamerasına merhaba diyor ama yukarıda. Yeah.
We willen nog alles aan geven. Hier, geef. Geef met de. Je krijgt het zo terug. Hier.
Bunu İlhan'la Mete'ye seçmiş. Hem puzzle hem memory oyunu ama Mete kendisi bununla değiştirmek istiyor onu.
De steeds.
Hier met de.
O ne, araba şeyi mi? Mert arkadaşlarından toplamda, bakayım kartlara, toplamda yirmi yedi buçuk var kartlarda. Arkadaşlarından almıştı.
Me helpen, het is leuk zoeken.
Ama ne istiyor? Wat wil je? Wil je Lego? Of wil je oyun? Of wil je...
Uh, ik weet niet.
Aşkım. <laughs>
Ja, Lego lijkt me wel leuk, maar voor...
Mag ik PlayStation spelen? Kijk, dat is.
Zij heb je voor van dit heb je een hele kleine Lego set.
Ik
Tamam baba diyor ya, ik doe wel de...
Kiezen, ik vul het wel bij.
Oké.
Mag ik please?
Zeg je aşkım.
PlayStation.
Wel.
Ah.
Hmm.
Mm.
Ja. Van Game Boy.
Game Boy.
Evet, bu benim, benim zamanımdan Game Boy.
Deze.
Çocukluğumda bunlardan ben çok oynardım.
Ik had dit ding.
Aa, çok severdim bunları oynamayı.
Ik heb dit ding.
Şöyle.
En dit ding.
Daha hala var.
En, oh ja, dit heb ik ook een keer gedaan. Dan doe je zo.
Sizin vardı bunlardan. Hatırlıyor musun?
Aha.
Vardı, oynuyordunuz. Biz eve geldik. Daha doğrusu ben eve geldim. Çünkü İlhan çocuklarla eve gelmişti. Beşiktaş'ın maçı var. Ben tekrardan çıktım. Tırnaklarımı. <laughs> Senin yok.
Wit.
Ha, wit ya wit. Tırnaklarımı yaptırdım.
Ik, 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 ook, ik ook, ik ook paars doen.
Lavendel rengi. Wil je ook paars?
Ja, maar, maar please.
Heel mooi. Ja hoor, mag wel als je wil.
Weg.
Ja hoor.
Maar please.
Ja, abi de, abin de yapıyordu. Ook, ja.
Ik heb ook laap.
Jij ook.
Ik heb ook laapkoop.
Heb je ook lamp gekocht?
Ja.
Oh.
Kom kijken.
Oradan beri ben markete gittim. Market alışverişi yaptım. Onları yerine koyacağım hızlıca. Sonra da akşam yemeğine başlayacağım.
Nee, ik kan doen.
Oh.
Kies.
Cheese.
Kies. En jij
Cheese. Cheese.
Geef hem maar groot in, maar groot in.
Gel sen de gel. Cheese. Yasemin de az önce aşure getirmiş. Altarım. Şu oynuyorlar çok sesli. İki ekmek. Dur onu tutma. <laughs> yirmi dört tane yumurta.
Ja.
Muz.
Banana.
Bunu yapalım. Üç tane salatalık wrap, o un.
Oh.
Kendime çikolatalı böyle sabahları yemek için cornflakes. Onları çok sevmiyorum. Çikolataları, çikolatalı olanları yine seviyorum. Bunu deneyelim. Daha yemedim çünkü onu bilmiyorum. Efendim aşkım. Heh. Hi. Makarna. Mert çilekli seviyor. Melis de elmalı ve şeftalili seviyor. Süt üç tane olması lazım.
Maar.
Evet, üç tane tam yağlı süt. Triple chocolate dondurma.
En kunnen we vanavond eten?
Evet. Bir de bunlar. Mayonez. Spekülas bisküvilerden. Çikolatalı bisküvilerden. Bu da ton balıklı. Wrap'le güzel oluyor. O kadar. Bu akşamki yemeğimiz hızlı. Pilav, brokoli, bir de pazardan tavuk almıştık. Tam tavuk. Ben de haplarımı dolduracağım. Bitti çünkü bu sabah sonlarını içtim. Bunu bir vlogda göstermiştim. Bunları böyle dolduruyorum. Vitaminlerimle. Magnezyum içiyorum. Omega üç balık yağı içiyorum. Biotin içiyorum. Vitamin D soft gel içiyorum. Bir de kolajen haplarım var. Bunları her sabah içiyorum. Balık yağlarım bitti ama şöyle soft gel. Şimdi bunlardan daha fazla almam lazım. Bunlar da vitamin D'leri. Az kaldı aşkım. Sürekli yemeğe gelip bakıyorlar. Saat o kadar geç de değil ha. Saat altı. altı yirmi dört geçiyor. Bir yarım saat gecikmemiz var. Çünkü ben tırnaklarımı her zaman gibi yarım saat düşünmüştüm ama bir saat sürdü işte bu sefer.
O yüzden yarım saat gecikmeliyiz. Bunlardan iki tane içiyorum kolajen günde. Biotini. Hepsi suyla içiliyor. Sadece bunlar çiğneniyor. Mete uyudu. Ben de mutfağı toparladım. Yemeğimizi yedik, mutfağı toparladım işte. Ben birden aşırı böyle yorgunluk bastı, böyle uykum bastı. Gözlerimden de belli oluyordur. İnşallah hasta olmuyorumdur sizden sonra.
Ik wil ook zitten.
Gel aşkım.
Ik zie er echt ouder uit of zo. Ik ben veranderd.
Nee, ben gewoon mooi. Wat vind je van de film?
Leuk.
Ja? Hook izliyorlar. Peter Pan. Şeyin filmi. Evet, Robin Williams'ın Peter Pan Hook filmi. Büyük ihtimalle çocuklarla birlikte ben de yatacağım. Çünkü <laughs> aşırı yorgunum. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.